Ne oldu?
Fotoğraf taramasıyla ilgili izin aldım müdürden.
Nasıl ya?
Ya Meltem olayıyla ilgili olduğunu bilmiyor tabii.
Esra var ya, süpersin kızım. Bu mu dosya? Var ya, eğer şu fotoğrafta birinin daha kimliğini tespit edersek büyük görürüz abi.
Aynen. Aa, Kandemir abiyle konuştun mu tekrar? Belki fotoğrafla ilgili bir şey hatırlıyordur.
Yok ya, konuşmadım. Ya zaten Kandemir abi ne bilecek ki? Öyle işte birinin doğum gününe çektirdiğim toplu fotoğraflardan da diyor.
Olsun, sen Derya'ya bir hatırlat istersen. Belki babasıyla Meltem'in başka fotoğrafları da vardır.
Ya Esra ne alakası ya? Ben niye soruyorum Derya'ya böyle bir şey? Allah Allah. Hem komiserin ne büyük adımlar peşinde, sen neyin derdindesin ha?
Adım derken?
Sana bir şey soracağım. Hiç böyle evlenme teklifi aldın mı?
Ee, <laughs> hayır. Nereden çıktı şimdi bu?
Ya ben edeceğim galiba da.
Evlenme mi teklif edeceksin?
Hı. De işte böyle orijinal bir fikir bulamadım daha.
Kim? Yani Derya'ya mı?
Ya bırak ya bırak. Almışsın Robben'i öyle. Atari oynar gibi tek başına çıt çıt.
Oğlum sen bırak ya, Ronaldo var elinde, Ronaldo. Biraz oynamayı bileceksin.
Ya dur zaten benim joystick'im o kadar iyi değil.
Karlos pas ver. Hasan Şaş gibi çalımlıyorsun. Aynı adamı bir daha çalımlıyorsun.
Ya ben oynarken bir karışma, benim konsantrasyonumu bozmayın şu oyunda ya.
Bahadır'cığım sen bu kadar biliyorsan gel bir dahaki maçta sana çakayım, sıkıntı yok. Vurdu, gol oldu.
Hay Allah'ım ya, Casillas adamı delirtirsin ya. Dur değiştireceğim abi ben Casillas'ı.
Oho.
Sen de var ya bütün sinirini bizden çıkartıyorsun ha. Vurduğun gol.
Ferdi bir şey soracağım. Sen Derya'yla konuştun mu? Belki haberi yoktur ya.
Ya konuşacağım işte, daha konuşamadım.
Ya sen dinlesene karşılarını. Ben konuşayım diyorum sana.
Ya oğlum yok, karışmayın tamam. Hadi oyununa bak.
Hayır hayır.
Abi Çin mutfağı aşağı, Çin mutfağı yukarı. Bu ne ya? Resmen kendi mutfağımızı unuttuk kızım biz ya. Uf kurban olayım. Aha.
Ya Yaren bir şey söyleyeceğim. Şu musakkanın yanına cacık da yapalım mı bugün madem öyle?
Uf yapalım. Bayılırım. Zaten bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum.
Kızlar, ne yapıyorsunuz? Nerede acılı ekşili çorba? Aa, bu ne?
Bu patlıcan Şahaneciğim. Patlıcan. İngilizce. Bunun İngilizcesi, bunun İngilizcesi neydi Derya bacım? Patlıcanın İngilizcesi neydi?
Patlıcan. Neydi patlıcan?
Şöyle düşün. Patlayacağım. Birazdan. Yani you will bomb.
Aa, e benim siparişleri kim yapacak?
Ay yapacağız Şenli, yapacağız. Üf. Zaten hep senin mutfağında çalışıyoruz. Bir kere de bizim dediğimiz olsun. Biz bugün musakka yapacağız şöyle tatlı tatlı.
Musakka yapacağız, anlatabiliyor muyum? Ekmek batıracağız onun böyle şeyine. Kıymalarını en sona bırakıp onları kaşıkla yiyeceğiz. Hadi.
Şişt, sen konuştun mu Ferdi ile?
Yine atar Ramazan gibi atarlanıp duruyor bana. Biz bu gidişle konuşamayacağız ya.
O bu sefer başka bir şeye atarlanıyor da. Vallahi Karlos'a da sordum. Ağzından laf alamadım tatlışkom.
Kızlar ofise toplantı var.
Geldik abi. Of.
Merhabalar. Maşuka'yla Pilates dersine hoş geldiniz. Ey kadınlık, olma patates, yapalım pilates. Çekiyor mu yenge?
Çekiyorum, çekiyorum. Allah seni kahretmesin. Kız kalk soğan doğra, akşama etli patates yapacağız. Saçma sapan şeyleri çektiriyorsun bana.
Yenge, ben bunları internete koyacağım. Takipçilerim bakacak. Derse başlamadan sizi yengemle tanıştırmak istiyorum. Ver, ver. İşte yenge. Dön, dön, dön. Oy baby, oh baby, yeah. İşte, işte bu benim yengem. Yengem de şimdi pilates yapacak, gösterecek size nasıl yapılır.
Ben bilmem topa, tövbe estağfurullah. Memnunum patatesimden domatesimden ben Maşuka.
Yenge, hedef kitlemsin be.
Hedefin kitlensin inşallah.
Çık şu topa yenge, insanlar da inansın. Bak, aa ev kadınları da böyle pilates yapıyor falan, he- hevesleniyor. Hadi çık. Aa bakın yengem de yapmak istiyor çok. Gel. Bakın tipik ev kadını yani. Aa.
Ne yapacağım?
Hareket et biraz. Ha böyle işte böyle şey. Aa bakın nasıl hevesleniyor.
Aa!
Arayayım mı ambulans?
Aa! Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?